NBA'de yeni sezonun açılış günü unutulmaz bir performansa sahne oldu. Houston Rockets forması giyen milli basketbolcu Alperen Şengün, gösterdiği üstün performansla Amerika Birleşik Devletleri basınında manşetlere taşındı. NBA 2025-2026 sezonunun ilk maçında son şampiyon Oklahoma City Thunder, iki uzatma periyodu sonunda Houston Rockets'ı 125-124 mağlup etti. Mücadelede yaklaşık 49 dakika sahada kalan Alperen Şengün, 39 sayı, 11 ribaunt, 7 asist, 2 top çalma ve 1 blokla oynadı. Milli basketbolcu ayrıca 5-3 sayılık isabet bularak kariyer rekorunu da kırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen spor yayın organları bu performansa geniş yer ayırdı. Sports Illustrated dergisi, Alperen Şengün'ün muhteşem oyunu, NBA açılış maçındaki rekoruna rağmen hüsranla sona erdi başlığıyla haberi duyurdu. Haberde, Houston Rockets ve Oklahoma City Thunder unutulmaz bir açılış gecesi geçirdi. NBA taraftarları, Alperen Şengün'ün bu yıl neler ortaya koyacağına dair fikir edindi. Şengün, MVP ödülüne layık bir performans sergiledi ifadeleri kullanıldı. ESPN de benzer şekilde milli basketbolcunun performansını öne çıkardı. Alperen Şengün'ün sezonun açılış gecesinde Thunder'a karşı 39 sayılık performansı galibiyet için yeterli olmadı yorumuna yer verildi. Yahoo Sports ise Şengün'ün istatistiklerinin NBA tarihinde görülmemiş düzeyde olduğunu yazdı. Haberde, Şengün uzun zamandır istatistik kağıdını dolduran bir isim, ancak en dikkat çekici gelişme 3 sayı çizgisinin gerisinden gösterdiği performanstı. Geçen sezon maç başına yalnızca bir üçlük atarken, bu maçta 8 denemede 5 isabet buldu. Bu, Rockets hücumu için büyük bir kazanım olabilir, denildi. Yahoo, ayrıca Şengün'ün bu performansıyla NBA tarihinde sezon açılış maçında 5 üçlük atarken en az 25 sayı, 5 rebound ve 5 asist üreten ilk pivot olduğunu belirtti.